Herkese selamlar sevgili dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, yine bir güzel bir e, an, anlatım videosu, yani YouTube'da anket nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar size. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum, çok özür dilerim. Detaylı anlatımda anket nasıl yapılır. İlk önce Chrome'a giriyoruz arkadaşlar, tamam mı? Chrome'a giriyoruz. Buradan ana sayfaya tıklıyoruz. Burada YouTube yazıyoruz. Ve bakın sağ üst şey sağ üstte üç tane şey var. Ona tıklayıp masaüstü yapıyoruz. Ve burada bunun üzerine tıklıyoruz ve gruptan yeni sekme aç diyoruz. Sizlere ne gelir bilmiyorum ama. Sonra arkadaşlar geliyoruz. YouTube'a geliyor, geldik. Şu anda bir saniye hemen şunu aşağı alayım. Ee, bakın hemen buradan masaüstü sitesine geçiyorum. Ve bakın sağ üstte kendi kanalınız var. Kanalınıza tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buradan bir videoma tıklıyorum. Ve bunu bir saniye. Evet, durduralım bunu. Ve bu aşağıda arkadaşlar istediğiniz video. Videoyu düzenle var. Videoyu düzenleye tıklıyoruz. Video düzenleyeye tıkladığımızda bakın burada yorumlarım var. Ve sağda kartlar var. Kartlara tıklıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Kartlara tıkladık. Ve burada oynatma listesi falan, kart ne zaman gelir, öyle şeyleri yapıyoruz. Mesela kanal diyoruz. Burada arkadaşlar her şey istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela oynatma listeleri falan. Buradan anketlerinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen buradan videoyu düzenle diyeyim. Pardon, yanlışlıkla çıktım. Kartlardan gördüğünüz gibi burada her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kartları, oyun, videoya bakın mesela, bir başka videoyu da şey yapabilirsiniz buraya. Mesela ben bunu şey yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi ilk bulduğum silahla oynama. Yani yukarıda gözüküyor arkadaşlar o yaptığımızda. Ee, sizleri seviyorum canlarım. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ne olur emek veriyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.